İşte yanımızda Göztepe'nin başarılı basketbolcusu Umut var. Şampiyon Göztepe ve onun sezon değerlendirmesi.
Ya öncelikle bugün bir maçımız daha var. Bu maçı kazanmamız lazım. Kazanırsak şampiyon olacağız. Sezon bizim için çok güzel geçti. Çok zorluydu. Bütün Göztepe ailesini bu şampiyonluk için kutluyorum. Bütün sene çok büyük emek sarf ettik. Çok büyük çaba sarf edildi. Bunun da karşılığını aldığımız için mutluyum. Tüm Göztepe ailesine teşekkür ederim.
Şu anda birinci lige yükselen Göztepe basketbol takımı Göztepe Ege Üniversitesi Daçka karşılaşmasındayız. Diğer tarafta Ege Üniversitesi Daçka takımı. Tribünler Ege Üniversitesi Spor Salonu'ndan Göztepe birinci lige çıkmayı garantiledi. Son maç. İşte diğer tarafta Göztepe'li basketbolcular. Ateş. Tekrar Ateş. Üç sayılık bölgesinde içeriye doğru. Hücum Ege Üniversitesi Daçka'nın Can karşılıyor. Hücum sırası Göztepe'nin. Hücuma kalkıyor Göztepe Can. Can bırakıyor Umut'a. Umut'un atışı geçersiz. Ateşle hücuma çıkıyor Ege Üniversitesi. Bir pas. Üç sayılık bölgeden Ateş'in atışı. Ege Üniversitesi Daçka maça sayıyla başlıyor. Ateş'in üç sayılık atışı geçerli. Umut'un atışı 3-2. Ege Üniversitesi Daçka'dan Yılmaz kullanıyor. Atışların ilki geçerli. 8-4. Göztepe üstünlüğü. İkinci atış. Bu geçersiz. Can'la çıkıyor Göztepe. Yılmaz. Hücum Göztepe'nin. 3 sayılık atış bölgesinde Can. İçeriye oradan pota altı. 3 sayılı atış Can'dan geçerli. 11-4.
Emir pota altı çıkartıyor Yılmaz'a. Can karşıladı. Hücum Göztepe'nin paylaşılamayan top kararında sayı Ege Üniversitesi'nin. Evet. Enes ile sayıyı buluyor. Ege Üniversitesi Daçka 16, Göztepe 24. Son saniyeler. Yılmaz 3 sayılık atış basket. 27-16. İlk periyot tamamlanıyor. Ege Üniversitesi Daçka 16, Göztepe 27. Bartul 2 serbest atışı kullanacak. İlk atışı isabetli. 27-37 Göztepe'nin üstünlüğü. İkinci serbest atış. Bu da isabetli. Ege Daçka 28, Göztepe 37. Canla çıkıyor Göztepe. Mustafa içeriye bir sayı şansı Göztepe'de, son anda blok. Ahmet Bartu 3 sayılık atış basket. Basket geliyor. 28 31-37 mola Göztepe'nin. Ediz serbest atış noktasında 33-37 Göztepe'nin üstünlüğü. İlki kaçıyor. Özellikle Ege Üniversitesi Daçka'da Bartu'nun oyuna girmesi 11 sayılık farkın erimesine neden oldu. Ediz'in ikinci atışı. Bu isabetli. Can hücum sırası Göztepe'nin. Bartu'dan baskı var. Mustafa. Can 3 sayılık atış basket. 40-34. Bartu. Mustafa.
Hadi be kaptan.
Sayı şansı çemberden çıkıyor. Göztepe hücumu. 3 sayılı atış noktası. Ege Üniversitesi'nde sayı şansı basket. Ediz. Bu arada gerçekten bir faul kararı son 53 saniye.
Bakıyorum faul Ediz'e çıkıyor. Rüçhan tam söz Göztepe koçu. 36-42 Mustafa faulden doğan serbest atışı kullanıyor. Bu da sayı. Göktuğ'la hücuma kalkıyor Ege Üniversitesi. Daçka içeriye sayı mı diye bakıyorum. Çemberden dönen top, son 39 saniye. Üç sayılık atış bölgesinde Tuğberk, Mustafa, Tuğberk, Can, Ahmet'e doğru. Ahmet içeride topu kaptırıyor. Sayı şansı Ege Üniversitesi'nin. Bu arada bakıyorum. Evet, sayı. Sayı Ufuk'la geliyor. Son 8 saniye. Tuğberk. Tuğberk. Tuğberk içeriye. 2 sayılı atış. Ve bir faul kararı. Ege Daçka 38, Göztepe 42. Ahmet Sara 4 sayılık fark Göztepe takımından. Başa baş giden mücadele artık ilk yarının son 6 saniyesi. Tuğberk ilk atışı sayı 43-38. İkinci serbest atış 44-38 son hücum Ege Üniversitesi'nin Göktuğ! Bir karşılaşmada ilk yarı skoru Ege Daçka 38, Göztepe 44. Şampiyon Göztepe'ye gönül verenler 7'den 77'ye Ege Üniversitesi Spor Salonu'ndan gerçekten Göztepe'nin şampiyonluk coşkusu.
Göztepe Basket şampiyon.
İşte 7'den 77'ye Göztepe'ye gönül verenler. Kemal serbest atışlardan ilkini kullanıyor. Geçersiz. Şimdi ikinci serbest atış. 51-63 Göztepe üstünlüğü. İşte Ege Üniversitesi Spor Salonu.
Güzel görüntüler. İkincisi de kaçıyor. Ateş Bartu'yla çıkıyor Ege Üniversitesi Daçka. Hücum sırası Ege Üniversitesi Daçka'nın Ateş, Can, hatalı pas Göztepe hücumuna dönüşüyor. Can, üç sayılık atış bölgesinde Namık. Tekrar Can, üç sayılık atış mı gelecek? Gelmiyor. Namık'a doğru, Mustafa'ya doğru. Hatalı yürüme, hücum sırası Ege Daçka'nın. Ateşle Ege Üniversitesi hücumu. Emre, Bartu. Ateş 3 sayılık bölgede. 3 sayılık atış geçersiz. Bu arada hatalı yürüme kararı son 56 saniye. Ege Daçka 51, Göztepe 60. Namık, Can. Hücum sırası Göztepe'nin. Arkadaşlarına bakıyor Can. Kemal, Can. Can'ın 3 sayılı atışı basket. 63-51. Bartu 3 sayılık bölgede. Ateş. İki serbest atış Ege Üniversitesi Daçka takımından gelecek. Faulden doğan atışlar. İlki Bartu isabetli. İşte Ege Daçka'ya gönül veren taraftarlar. İkinci serbest atış. Bu kaçıyor. Kemal'le çıkıyor Göztepe. Can oyun kurucusu Göztepe'nin. Son 5 saniye, 4, 3. 3 sayılı atış, basket. Üçüncü periyotta Ege Daçka 53, Göztepe 65. İşte Ege Üniversitesi Spor Salonu'ndan güzel görüntüler. 71-61'lik Göztepe üstünlüğü. Can 3 sayılık bölge içerisinde. Göztepe hücumu. Tekrar Can. Kemal 2 sayılı atış basket. 73-61. İşte Göztepe'li taraftarlar. Bir sezonun emeği. Şampiyon! Şampiyon! Onlar şampiyonluk kutlamalarına başladılar.
Bir sezonun emeği.